Dolduruyorum.
Başlayın.
Hızlı hızlı.
Yok var farkına.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok oku.
Ne görecekler ki?
Temizlendi.
Dolduruyorum.
Ulti küreleri devrede.
Hadi hadi hadi.
Takipteyim.
Bay bay.
Dolduruyorum.
Aşamanın değişmesine 10 saniye. İkinci aşama.
Ne görecekler ki?
Görüşürüz. Dolduruyorum.
Şifacıları gitti.
Aferin sana.
Dolduruyorum. Gitti. Üçü tamam. İleriyi tarıyorum.
Ultim hazır değil.
Buldum.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Son 10 saniye.
Dikkat. İyi deneme.
Üçüncü aşama. Phoenix aman vermiyor.
Geri bas.
Üç can.
Çok oku. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gözlerini kapatalım.
İleriyi tarıyorum.
Ultileri doldurun.
Düşman yerde.
İşi bitti.
Dolduruyorum.
Hazır değil.
Uyu kardeşim.
Son 10 saniye.
Drone gönderiliyor. Burası. Düşman işareti. 3'te 3. Dikkat.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Yenildi.
Ultim hazır değil. Hazır değil. Ultim hazır. Phoenix
Biri gitti.
hazır değil.
Bana avcı derler.
Ulti küreleri devrede.
Ultim hazır.
Çok oku. O kadar. Gözlere dikkat.
Kanka beni kör ettin be. Pardon.
Bakın şimdi.
Bela geliyor.
Çok oku.
Dur. Bela.
Dolduruyorum.
Bela.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Çatıda. Oo kanka bak.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Geri bas.
Of rezillik. Ultim.
İle.
Hadi biraz hareket.
Gözlerini kapatalım.
Baba bu sova ne yapıyor ya?
İşin bitti.
Hadi eyvallah.
Dolduruyorum.
Ultileri doldurun.
10 öldürme kaldı.
Çok geç.
Ne yapıyor?
Ultim hazır değil.
Yenildi. Ultim hazır.
Son 5 öldürme.
Hızlı hızlı.
Ultim hazır değil.
Hadi hadi hadi.
Geçiyor.
Yerdesin.
Kör ahmaklar.
Görüldüler.
Dolduruyorum.
Çok oku.
Phoenix ne yapıyor lan?
Baba Phoenix çok iyisin lan, ellerine sağlık.
Eyvallah. Sen de.